Babam aylığını bankadan alıyor. Bir yıl oradan alma sözüne 300 lira para veriyorlar. Bu parayı almak caiz midir hocam?
Bildiğim kadarıyla bu promosyon dedikleri olay.
Evet.
Şimdi şöyle ki, eğer siz bir bankayla aylığınızı alma noktasında muhayyer bırakılmışsınız, yani kurumunuz icbar ederek falan bankadan maaşını alacak demeyip de size bu konuda genel bir yetki vererek istediğin bankadan maaşını alabilirsin şeklinde bir genelleme bırakmışsa elbette bu konuda tercihimiz mahsa faizle çalışan kurumlar değil, faizsiz çalıştıklarını iddia eden, her ne kadar külli olarak tasvip etmesek de en azından faizli bankalarla eşdeğer tutulmayacağını bildiğimiz finans kurumlarını tercih etmeleridir.
Hı hı.
Bunu şunun için söylüyorum. Çünkü banka diyor ki işte bizden maaşınızı alırsanız size promosyon vereceğiz diyorsa demek ki bir muhayyeriniz var demektir.
Evet.
Yani bir seçim <clears throat> hakkınız var demektir.
Hı hı.
Böyle bir seçim hakkında elbette seçiminizi finans kurumları tarafından kullanılsın. Peki kullanıldı ama finans kurumlarının da böyle bir taahhüdü varsa, işte benden alırsan sana şu kadar promosyon vereceğim, öteki benden alırsa şu kadar. Yani zaten başka bir imkanınız yok.
Evet.
Bankasız da o maaşınızı alma imkanınız yoktur.
Hı hı.
Bu durumda girer o maaşını almak için o kurumla anlaşır. Aldığı promosyonu ise kendi şahsında kullanmaz. Etrafında, eşinde, dostunda ihtiyaç sahibi birileri varsa onlara tasadduk edecektir.
Evet.
Peki normal faizli bir bankadan maaş alıyor ama çalıştığı kurum onunla anlaştığı için alıyor. Yani kendi elinde olan bir şey değil. Çünkü genelde bunu kurumlar ihale açıyor.
Evet.
Onlar bir bankayla anlaşıyor ve çalışanlar ise o bankadan mecburen maaşlarını alıyor. Ve çalışanlara da o banka promosyon namıyla belli miktarda para veriyor. Böyle bir durumda ne yapsınlar? O parayı yine bankada bırakmasınlar, alsınlar diyoruz. Ama şahıslarında, yani şahsiyetlerinde kullanmasınlar. Yine dediğimiz gibi eşinde, dostlarında, etrafında ihtiyaç sahibi olan kimseler varsa onlara tasadduk etsin. Bir şekilde fukaraya veya âmmeye döndürecek yerlere bunları kullansın deriz.
Hı. Evet.